Bu videoda sizlere 2013 yapımı psikolojik bilim kurgu ve gerilim filmi Coherence'ı baştan sona spoilerlı şekilde anlatacağız. Film, bir akşam yemeği sırasında gerçekliğin büküldüğü ve paralel evrenlerin birbirine karıştığı tuhaf bir geceyi konu alıyor. Hazırsanız, sahne sahne bu karmaşık ve gizemli gecede neler yaşandığını anlatmaya başlıyoruz. Film, Em adlı genç bir kadının telefon konuşmasıyla başlar. Em, o gece gökyüzünden geçecek olan Miller kuyruklu yıldızının geçmişte bazı garip olaylara neden olduğunu anlatmaktadır. Em'in telefonu bozulur, bağlantı kesilir ve ekranında çatlaklar oluşur. Bu, filmin atmosferini belirleyen ilk ipucudur. Sonrasında Em, erkek arkadaşı Kevin ile birlikte arkadaşları Mike ve Lynn'in evine akşam yemeğine gider. Diğer misafirler arasında Hugh, karısı Beth, Lori ve Amir vardır. Masada yemekler servis edilir, şaraplar açılır ve sohbet ilerler. Grup içindeki ilişkiler ve eski anılar gün yüzüne çıkarken, konu Miller kuyruklu yıldızına gelir. Em, geçmişte 1923 yılında Finlandiya'da kuyruklu yıldız geçişi sırasında yaşanan büyük bir elektrik kesintisini, 1985'te Kaliforniya'da yaşanan toplu bilinç bulanıklığı vakasını ve bazı insanların açıklayamadığı kaybolma olaylarını örnek verir. Özellikle eski Sovyet arşivlerinde bu tür gök olaylarıyla bağlantılı olarak yaşanan zaman kaymaları gibi teorilerin bulunduğunu da söyler. Başta kimse bu tarz şehir efsanelerine inanmaz. Ancak kısa bir süre sonra, evdeki cep telefonlarının ekranları çatlamaya başlar. İnternet bağlantısı tamamen kesilir ve Wi-Fi çalışmaz. Elektrikler titreyip tamamen gider. Herkes panikler. Camdan baktıklarında, uzakta sadece bir evin ışıklarının hala yandığını görürler. Mahalledeki diğer tüm evler karanlıktayken yalnızca karşıdaki evin aydınlık olması, grubun büyük bir şaşkınlık yaşamasına neden olur. Hugh, eşi Beth'ten teleskop almak için arabasının bagajına gitmesi gerektiğini söyler ama dışarısı çok karanlıktır. Hugh ve Amir, ne olup bittiğini anlamak için dışarı çıkar. Ellerine bir kutu alıp, ışıklı eve doğru ilerlerler. Dakikalar sonra geri döndüklerinde, yüzlerinde endişe ve korku vardır. Hugh, gittikleri evin dışarıdan tamamen kendi evleriyle aynı olduğunu ve içerideki insanların da birebir kendilerine benzediğini anlatır. Pencereden gördükleri kadarıyla, içerideki kişiler aynı kıyafetleri giymiş, aynı şekilde davranan kopyalar gibidir. Amir de Hugh'u onaylayarak, içeride konuşulanları kısmen duyduklarını ve kendi seslerini duyar gibi olduklarını söyler. Ellerinde getirdikleri bir kutuyu masaya bırakırlar. Kutunun içinden bir adet pimpon raketi çıkar. Onun dışında, grup üyelerinin birebir çekilmiş Polaroid fotoğrafları da kutunun içindedir. Her bir fotoğrafın arkasında bir sayı yer almaktadır. En dikkat çekici olan ise, bazı yazıların Hugh'un kendi el yazısıyla yazılmış olmasıdır.
Bu durum, sadece görsel bir benzerlik değil, birebir kopya olduklarının somut bir kanıtı olarak görülür. Artık olayın doğaüstü, hatta bilim kurgu sınırlarını aşan bir şey olduğu inkar edilemez hale gelir. Grup, evrendeki mantığın çözüldüğü, gerçekliğin parçalanmaya başladığı bu gecede kendilerini bir bilmece içinde bulur. Bunun üzerine grup, her birinin bir paralel evrenden gelmiş olabileceğini fark eder. Bu teoriyi doğrulamak için evde bulunan mavi ışıklı kimlik çubuklarını kullanmaya karar verirler. Hugh, dışarıda karşılaştıkları diğer evde kırmızı ışık çubuklarının kullanıldığını gördüğünü söyler. Bu nedenle kendi aralarındaki kimlik tespitini mavi ışıkla yapmaya karar verirler. Böylece karşılaştıklarında kimin hangi gruptan olduğunu daha kolay anlayabileceklerini düşünürler. Ayrıca kutudaki kağıtlarda yazılı olan isimleri ve el yazılarını kendi yazdıklarıyla karşılaştırarak tutarsızlıkları tespit etmeye çalışırlar. Mike, kutudaki kağıtlardan birinde kendi adını görür. Ancak bu kağıtta kullanılan kalemin rengi ve yazı stili farklıdır. Bu, onun o anda bulunduğu evin kendi orijinal evreni olmadığını fark etmesine yol açar. Mike bu farkındalığı paylaştığında, diğerleri de ellerindeki ipuçlarını değerlendirir. Örneğin Lori, kendi el yazısına benzemeyen bir not bulur ve onun da başka bir evrenden gelmiş olabileceği şüphesi doğar. Grup üyeleri birbirine kuşkuyla bakmaya başlar. Herkes, içeridekilerin gerçekten tanıdığı arkadaşları mı yoksa benzerlerinin başka bir versiyonu mu olduğunu sorgular. Daha önce birlikte yaşadıkları deneyimleri sınayarak test etmeye çalışırlar. Ancak bu testlerin bile güvenilir olup olmadığı tartışma konusu olur. Ortamdaki gerilim ve belirsizlik gitgide artar. Kimsenin kim olduğuna dair bir garantisi yoktur ve bu durum, grubun psikolojik sınırlarını zorlamaya başlar. Bu sırada M, mutfağa geçer ve diğer M'lerin farklı senaryolar yaşadığını hayal eder. Bazı evrenlerde Kevin'la birlikte olmadığını, bazı evrenlerde kavga ettiklerini, bazılarında ise mutlu bir hayat sürdüklerini düşünür. Ev dışına çıkıp sokakta yürürken, birçok evin içinden kendilerinin tartıştığını, ağladığını ya da kahkaha attığını görür. Grup, dışarı çıkıldığında, rastgele başka bir evrene geçilebileceğini fark eder. Bu yüzden bazıları dışarı çıkmamaya karar verir. Ancak M bu kuralı çiğner. Farklı bir evrende mutlu bir M'in yaşadığını gördüğünde, o hayata sahip olmak ister. O evdeki M'i, arabada yalnızken yakalar. M, saldırıp onu bayıltır ve banyoya taşır. Ancak bayılttığı M banyoda ayılmaya başlar. Panikle yeniden müdahale eder. Kafasına vurarak ikinci kez bayıltır. Bu mücadele sırasında kendi yüzüğünün parmağında olmadığını fark eder. Yüzüğü banyoda düşürdüğünü anlar ama onu aramak yerine, bayılttığı M'in parmağındaki yüzüğü çıkarıp kendi parmağına takar. Bu sayede o evrendeki M'in yerine geçmek için görsel bütünlüğü sağlamış olur.
Ardından bayılttığı Em'i banyoya kilitleyip evin içine, grubun arasına geri döner ve onun yerine geçer. Ancak içeride fazla uzun kalamaz. Çünkü bir anda yere yığılır ve bayılır. Gözlerini açtığında sabah olmuştur. Em koltukta tek başına uyanır. Her şey sakin görünmektedir. Artık bu yeni hayatta yerini aldığını düşünür. Ancak içinde bir huzursuzlukla banyoya gitmek ister. Tam banyoya yöneldiğinde kapı açılır ve içeriden farklı biri çıkar. Banyoda artık kimse yoktur. Em ne olup bittiğini anlamaya çalışırken dışarı çıkar. Evin önünde arabanın oraya doğru ilerler. O sırada Kevin belirir ve elindeki yüzüğü uzatır. "Sanırım bunu düşürdün," der. Em, Kevin'in elindeki yüzüğe bakınca irkilir çünkü bu yüzük, onun aslında kendi yüzüğüdür. Banyoda diğer Em'i bayıltırken düşürdüğü yüzük. Bu detay, Em'in planının düşündüğü kadar kusursuz olmadığını ortaya çıkarır ve kafası iyice karışır. Tam bu esnada Kevin'in telefonu çalar. Kevin, arayan kişinin Em olduğunu görür ve şaşkınlıkla Em'e döner. "Arayan sensin," der. Ardından telefonu açar, bir an dinler ve gözlerini Em'e diker. Kamera Em'in yüzünde sabitlenir ve film burada biter. Coherence düşük bütçeyle çekilmiş olmasına rağmen, paralel evrenler ve gerçeklik algısı üzerine yoğun, akıl karıştırıcı ama ilgi çekici bir film. Filmde hiçbir efekt veya bilimsel açıklama olmadan, yalnızca diyalog ve karakter etkileşimleriyle gerilim yaratılıyor. Em'in başka bir evrendeki daha iyi hayatı çalması, seyirciye ahlaki ve felsefi sorular soruyor. Mutluluk çalınabilir mi? Gerçek ben kimim? Kendini başka bir hayatta görmek seni ne kadar etkiler? Film anlatımı burada sona eriyor. Sizce Em'in yaptığı şey doğru muydu? Farklı bir evrende yaşamak ister miydiniz? Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.